Herkese merhabalar. L G S iki bin yirmi bir tayfa ile Startfen'le liseye koşuyoruz. Macera kampımız son hızıyla devam ediyor. Bugünkü videomuzda da sizlere fiilimsileri anlatacağız. Fiilimsilerin isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil çeşitlerinden bahsedeceğiz. Yine yanımda Mert Hocam var. Hoş geldin Mert Hocam. Hep bana eşlik ediyorsun. Geçen dersimizde de biraz fiilimsiye giriş yapmıştık ama çok anlamamıştın galiba öyle.
Evet hocam. Hocam orada biraz giriş gibi oldu benim için. Bugün inşallah anlayacağım.
İnşallah bakalım o kötü talihini yenersin bu video ile beraber.
Çok ümitliyim hocam. Bu sefer de olmazsa bir de olmayacak gibi geliyor.
Peki tamam. Şimdi fiilimsinin geçen videomuzda anlattığımız gibi neydi? Fiillere getirilen bir takım eklerle oluşturuyordu fiilimsiler. Ve cümle içerisinde isim, sıfat ve zarf şeklini alıyorlardı. Şimdi fiilimsiler çok önemli bir start uyarımız var burada Mert Hocam. Fiile benzerler ama bir fiil değildir. Kip eki alan fiil ise çekimli fiildir. Yani burada temel mesele aslında bir fiilin kip, elip, kip eki alıp almadığına bakacağız. Yani kip eki neydi? Bizim haber ve dilek şart kiplerimiz vardı geçen seneden. Ee, dili geçmiş zaman, mişli geçmiş zaman, şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman, işte gereklilik gibi, istek gibi, şart gibi falan. Ee, bir fiilimsi asla böyle kip eki ne yapmıyorlardı? Ne yapmıyordu? Almıyordu veya işte geliyor gibi. Onun yerine fiilimsinin, fiilimsilerin kendi ekleri vardı. Mesela gelen veya koşan gibi kendi eklerini alıyor veya koşmak gibi. Yani buradaki temel mesele şu. Fiilimsi bir takım ekler geliyor. Fiillikten çıkıyor. Kip eki asla almıyor. Kip eki aldığı zaman zaten çekimli fiil oluyor.
Hı hı.
Özellikle bunu özellikle özellikle vurguluyoruz ki çekimli fiil kip eki alması bir fiilin fiilimsi kip eki almıyor.
Anladım.
Mesela geldim derken kip eki, gelerek derken arak erek ekini aldığı için direkt fiilimsi oluyor. Şimdi mutlaka ne demiştik? Fiil kökünden geliyor demiştik. Mesela gel ip fiil kökünden geliyor.
Mesela var ıp.
Var ıp tabi.
Evet.
Yani asla asla isim köklerinde isim köklerinde fiilimsi fiilimsi olmaz. Yani köküne baktınız mesela kayık, o zaman burada fiilimsi yok.
Yok.
Veya köküne baktınız ev, burada fiilimsi yok. Olumsuzluk eki alabiliyor. Asla haber ve tasarı kipleri dediğimiz istek, dilek, şart kiplerinden hiçbirini almıyor. Yan cümle oluşturuyorlar. Mesela çocuk hızla koşarak duvardan atladı derken burada kaç tane e, eylem anlatan kelime var Mert Hocam? İki tane değil mi? Atladı derken bu direkt kip eki aldığı için yüklem oluyor zaten.
Hı hı.
Kip eki alan çekimli fiiller hep yüklem olur cümlede.
Evet.
Ama koşarak derken burada yan yargı oluşturuyor. Ve ad soylu sözcüklerden sayılıyor. Yani aslında bir fiilimsi artık fiillikten çıkıyor ve yapım eki olarak kabul edildiği için isme dönüyor.
Hı.
Pekala Mert Hocam. Evet. Şimdi isim fiil. Eklere çok dikkat edeceğiz burada. İşte mesela ma, me, mak, mek, ış, iş, uş, üş şeklinde ekleri var isim fiil ekinin. Ama bizim aklımızda hep şöyle kalacak. Ma, yış, mak. Mayışmak. Mayışmak ekleri isim fiilin ekleri. Mayışmak.
Hocam ben de derslerde çok mayışırdım ama burada hiç mayışmıyorum diyebilirim.
Süpersin. Aynen öyle, devam o zaman. Mayışmak yani mayışmak. İsim fiilindeki neymiş Mert Hocam? Mayışmak.
Mayışmak.
Mesela hemen şunu yapacağız bir cümlede. Onunla tanışmayı ben de istiyorum derken hemen ana yüklemi bulacağız.
Hı hı.
İstiyorum. Kip eki almış. Direkt bakın kip eki alıyorsa neydi? Çekimli fiildi. Doğru mu?
Evet.
Çekimli fiil. Ve ne demiştik? Fiilimsiler asla isim köklerinde olmazdı. Ben isim, onun isim, D zaten bağlaç. E, geriye ne kalıyor? Tanışmayı.
Hı.
Maışmak, tanışmayı.
Evet.
Veya şiir okuyuşuna herkes hayran kaldı derken kaldı direkt zaten yüklem. Çünkü kip eki alıyor. Çekimli fiil.
Evet.
Hayran isim, herkes isim, şiir isim. E ne kaldı geriye?
Bitti. Okuyuşuna.
Okuyuş. Aslında çok pratik bir yöntemden öğretiyorum şu an.
Evet.
Önce yüklemi bulduruyorum, işidir. Hatta bir yetenek işidir. Zaten bir de isim, yetenek de isim, işidir de isim, balık da isim.
Evet.
Ama tutmak dediğimizde direkt isim fiil eki oluyor. Bir de şuna dikkat etsinler. Bu çok önemli. Mesela buna gelmek diyoruz.
Hı hı.
Gelmek. Buna gelmek diyoruz. Buna koşmak diyoruz. Burada bunlar çekimli fiil, tamam mı? Çekimli. Yani burada fiilimsi yok. Ama cümlede gelmek diye yazarsam ya da cümlede koşmak diye yazarsam direkt fiilimsi oluyor Mert Hocam.
Hı.
Bak, bunları aslında şöyle diyebiliriz. Bir cümlede mekmak kelimesi yazılı ise eğer bir kelimede aynı tutmak gibi, aynı gelmek gibi, aynı koşmak gibi yazılıysa gözlerinizi kapayın çocuklar, balıklama atlayın.
Evet.
Evet. Şimdi burada çok önemli bir start uyarımız var. O da olumsuzluk eki de mame Mert Hocam. İsim fiil eki de mame. Bunu sakın ha karıştırmamak gerekiyor. Hocam peki nasıl karıştırmayacağız? Burada tabii cümlelerin anlamından bulmak en doğrusu ve en güzeli. Ama şöyle de bir yöntemimiz var. Onun için de bir yöntem öğreteceğim. Ona kalemi sakın kırma demiştim derken bak bir emir var. Sakın kırma.
Hı.
Kırma. Kır, kırma. Olumsuzluk. Olumsuzluk. Ama şöyle bir şey olursa odunları kırma işi derken buradaki kırma, kırmak eylemine verilen bir isim oluyor Mert Hocam.
Hı.
Bir de şöyle bir uyarımız vardı geçenki sayfamızda, bir önceki sayfamızda. İsim fiiller olumsuzluk, daha doğrusu fiilimsiler olumsuzluk eki alabiliyordu. Yani mesela odunları kırmama, kırma işi yerine odunları kırmama işi de diyebilirim. Mame getirdiğimde anlam bozulmaz. Çünkü bunlar olumsuzluk eki ne yapıyorlar?
Bozulmaz.
Alıyorlar. Ama ona sakın, ona kalemi sakın kırmama dedim diye bir şey olmaz.
Olmaz.
O zaman ne yapacağız? Start uyarı çok önemli.
Olumsuzluk ekiyle karıştırmayacağız. Anlamından yakalamak çok çok önemli. Yani orada zaten muhtemelen emir kipiyle olur genellikle karıştırmalar. Orada anlamına baksalar yetiyor. Cümleleri mutlaka okuyacağız ve ona göre karar vereceğiz. Çok önemli bir uyarı daha var burada. İsim fiiller eylem anlamını kaybedip bir varlığın adı da olabilir. Yani bu nasıl oluyor? Mesela Mert hocam, sana niye Ali hocam demiyorlar? Çünkü Mert veya stüdyoya niye bahçe demiyorlar?
Çünkü benim ismim Mert hocam. Çünkü stüdyo stüdyodur.
Çünkü onun ismi o, kalıcı isim.
Evet.
Şimdi kalıcı isim diye bir kavram var. Bu kalıcı isim diye bir kavramı çocuklar şey yapıyorlar, karıştırıyorlar ne olduğunu. Şimdi kalıcı isim şu demek. Yani benim mesela senin adın Mert, stüdyonun adı stüdyo, ışığın adı ışık, fiilimsinin adı fiilimsi, fiilimsiye fiil, yani tutup da çarpma işareti demiyorlar mesela.
Hı.
Veya bardağa bardak, bardağı tutup da sürahi demiyorlar.
Mesela fiilimsi fiil gibi demiyorlar.
Demiyorlar. Şimdi burada o zaman neye dikkat edeceğiz? Kalıcı isim bir defa isim olacak. Yani mesela çakmak kelimesi. Çakmak bu bir nesne, hayatımızda var.
Evet.
Veya bir dondurma, bu bir yiyecek, hayatımızda var. Veya bir ekmek hayatımızda var. Bunlar bir nesne. Bunlar artık fiil anlamı yok.
Hı.
Mekmak eklerini almış ama fiil anlamı yok. Bunlar artık bir yerin, bir şeyin adı olmuş. Veya işte sinemanın giriş ve çıkışı. Değil mi? Exit derler yani İngilizcesi.
Hı hı.
Ya bunlar artık bir isim olmuş. Bahçedeki kazma herhalde kaybolmuş derken mesela kazma. Burada bir, bir araç.
Evet.
Ama şey dersen toprağı, toprağı kazmak istedik dediğinde burada mesela direkt fiil anlamına geri dönüş yapıyor. Hareket anlamı kattığı için.
Direkt fiilimsi oluyor.
Evet. Mesela elindeki çakmak ile oynaması annesini tedirgin etti derken çakmak burada kalıcı isim olmuş. Demek ki kalıcı isim deyince neye dikkat edeceğiz? Mak, mek, mayışmak eklerinden birini alan bir kelime, bir nesnenin, bir kavramın, bir yerin, bir durumun adı olduğu zaman o artık fiilimsilik özelliğini ne yapıyor?
Hı hı. Getiriyor.
Yitiriyor ve farklı bir şeye gidiyor Mert Hocam. Şimdi hangisinde isim fiil kullanılmıştır? Bir start soru. Bakalım Mert Hocam, bunu sana yaptıracağım. İstanbul'daki iş yerini kapatıp İzmir'e yerleşen sanatçı bir kitabevi işletmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş yılında açtığı kitabevini kapatıp gazeteciliğe başladı. İstanbul'da on yıl kaldıktan sonra dünyadan bıkmış bir halde memleketine döndü. Yurdun değişik yörelerinde otuz yıl öğretmenlik yaptıktan sonra bin dokuz yüz seksende emekliliğe ayrıldı derken öncelikle bulmaya çalıştığımız ekler mayışmak.
Mayışmak.
Hangisi de var Mert Hocam? Ben sana yardımcı olayım. A seçeneği mesela cevap.
Evet.
Hangi kelimede var sence? Şöyle bir bak.
İstanbul'daki iş yerini kapatıp İzmir'e yerleşen sanatçı bir işletmeye.
E, sanatçı bir kitabevi işletmeye derken işletme, mayışmak ve isim fiil kullanılmış.
Evet, işletmeye.
Pekala Mert Hocam, süper gidiyoruz. Şimdi sıfat fiil bu eklere çok gülüyor çocuklar. An, ası, Eklerimiz şu: anası, mez, ar, dik, ecek, miş. Söyle bakalım Mert Hocam.
Hocam anası mezar dikecekmiş.
Anası mezar dikecekmiş. Evet, burada ekleri öğrenmek çok önemli. Bir. İkincisi zaten sıfatın en önemli özelliği neydi? Bir nitelik, bir özellik anlatması.
Mesela yakışıklı Mert.
Yakışıklı Mert. Ama o sadece sıfat. Biz onun fiilli halini alacağız.
Evet. Hmm.
Mesela peki an ne olabilir? Büyük ünlü uyumuna göre en olabilir. Ası ne olabilir? Esi olabilir. Mez ne olabilir?
Maz.
Maz olabilir. Ar ne olabilir? Er olabilir. Ir olabilir. İr olabilir. Ur olabilir. Ür olabilir. Burada en tehlikelisi şu dık dik tuk tük Mert Hocam. Çünkü bu on altı tane çekimi var. Dık, dik, duk, dük. Bir de ünlüyle başlayan bir ek aldığında Mert Hocam yumuşar. Dı, di, du, dü olur. Bir de sertleşebilir. Yani tık, tik, tuk ve tük olur. Aynı zamanda tı, ti, tu ve tü olur. Burada şuna dikkat et Mert Hocam sen. Biraz önce makmek cümlede yazılı olduğu zaman demiştik ya gözünü kapat atla. Burada da dığı diye cümlede yazılı olduğunda mesela yaptığı, gördüğü, duyduğu, gördüğün anda atlıyorsun yani. Bu da her zaman sıfat fiildir.
Balıklama attı mı hocam?
Atla, hiç korkma. Ecek acak ve mış, miş, muş ve ne oluyor Mert Hocam? Müş. Hemen bakalım nasıl yapacağız hocam bunu? Öncelikle şöyle sıfat buluyormuş gibi bulacağız. Mesela akşama kadar aramadık yer bırakmamışlar derken hep sıfatları biz nasıl bulurduk? Nasıl sorusunu sorardık kendisinden sonraki gelen sözcüğe ki bir nitelik, bir özellik anlatıyor mu anlatmıyor mu diye.
Nasıl Mert? Yakışıklı Mert.
Evet, yakışıklı Mert. Evet, çok yakışıklı Mert. Zaten onu görüyorum.
<laughs> Teşekkür ederim hocam.
Ee, yani onu gözümün içine içine sokuyorsun.
Siz de. <laughs>
Evet. Şimdi aramadık yer derken nasıl yer aramadık?
Nasıl ya?
Aramadık. Bak fiil kökünden geliyor.
Hmm.
Aramak. Aramadık yer. Anası mezar. Dik dık duk tük tık tik tuk tük.
Evet.
Veya inanılır bir olay değil yaşadığımız. Nasıl bir olay?
İnanılır.
İnanılır. Veya dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Nasıl akşam?
Dönülmez akşam.
Dönülmez. Bu kırılası ellerinle mi vurdun minicik yavrucuğa derken nasıl eller?
Kırılası eller.
Kırılası. Yaralanan yolcular hastaneye kaldırıldı. Nasıl yolcular?
Yaralanan.
Bak dikkat edersen yolcunun bir özelliğini anlatıyor, elin bir özelliğini anlatıyor, akşamın bir özelliğini anlatıyor, olayın bir özelliğini anlatıyor, yerin bir özelliğini anlatıyor.
Evet hocam.
Yani sıfat fiiller özellik, nitelik anlatan sözcüklerdir. Ekleri anası mezar dikecekmiştir. Genellikle sıfat tamlaması şeklinde olur. Sıfat tamlaması demek Önünde mutlaka bir ismin olması demek. Kırılası eller, yaralanan yolcular. Bunların hepsi birer sıfat tamlamasıdır. Dık dik duk dük dı di du dü tı ti tu tü tık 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 tuk tük on altı tane ayrı çekimi vardır. Bunlar çok önemli ayrıntılar. Şimdi sıfat tamlaması oluşturur demiştik. Mesela nasıl çocuk?
Gülen çocuk.
Gülen çocuk. Nasıl kasa?
Yazar.
Yazar kasa. Ama bazen de adlaşabilir. Ne demek adlaşabilir? Mesela koşan öğrenciler Mert Hocam. Koşan öğrenciler. Bu bir sıfat tamlaması mı aynı zamanda?
Nasıl öğrenciler? Koşan öğrenciler.
Evet. Evet. Adlaşmışı nasıl oluyor? Öğrenci kısmı düşüyor genelde. Biz bunu günlük yaşamda çok yapıyoruz aslında. Aslında bu bizlere biraz bizlerin Türkçeyi kullanma hızıyla alakalı olan bir şey. Yani günlük yaşamda biz bazı şeyleri yuvarlayıveriyoruz. Yani koşan öğrenciler yerine koşanlar desem
Adlaşır.
adlaşır. Öğrenciler onun içine girer veya kütüphaneye gidecekler, kütüphaneye gidecekler yerine mesela sıfat tamlaması olsaydı gidecek öğrenciler derdik.
Öğrenciler. Evet.
Şimdi bunun da bir start uyarımız var. Ee, şimdi şu, bunun sorusu önce geçmeden evvel şöyle bir soru çıkıyor. Diyor ki aşağıdakilerin diyor hangisinde sıfat fiil farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Tamam mı Mert Hocam? Kullanılmıştır. Bak farklı bir görevde kullanılmıştır. Şimdi böyle sorunca sıfat fiiller ancak iki görevde kullanılır. Ya sıfat tamlaması olur Mert Hocam. Bak ya sıfat tamlaması olur ya da adlaşmış ortaç olur. Tamam mı? Ya sıfat tamlaması olur ya da adlaşmış ortaç olur. Sıfat tamlaması nasıl oluyor? Aynen bu. Koşan öğrenciler gibi oluyor. Adlaşmış sıfat nasıl oluyor? Koşanlar gibi oluyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Problem?
Yok hocam.
Ha burada da tamamen adlaş, mesela adlaşmış sıfatta yine bir fiil hareket anlamı var. Ama kalıcı isim biraz önce bahsetmiştik. E, dolaba niye masa demiyorlar? Masaya niye ışık demiyorlar? Işığa niye stüdyo demiyorlar diye bir sürü saymıştık ya. Burada da aynı şey var. Yani mesela yakacak dediğinde odun, kömür, doğalgaz hepsi girer. Bu bir kalıcı isimdir.
Evet.
Veya dolmuş tıklım tıklımdı derken dolmuş artık bu bir otobüs olmuş ya da küçük minibüs olmuş neyse.
Dolmuş.
Bu bir kalıcı isim olmuş. Veya gelecek kötü dediğinde yarın anlamında kullanıyorsun. Kalıcı isim olmuş. Veya geçmişi, geçmişi unut dediğinde dün anlamında kullanıyorsun. Kalıcı isim olmuş. Veya e, başka ne diyebiliriz Mert Hocam?
İşte mesela içecekler dediğinde su, kola, ayran veya giyecekler dediğinde bir sürü kıyafet, bunlar artık fiil anlamını kaybetmişler Mert Hocam. Bunların hepsi kalıcı isim olmuş. O zaman bildiğimiz isim olmuş.
Hocam bunlar bildiğiniz isim olmuşlar.
Aynen, kalıcı isim demek bildiğimiz isim demek. Başka bir şey değil.
Bildiğiniz.
O zaman sıfat fiil anası mezar dikecekmiş. İki görevde kullanılıyor. Sıfat tamlamasında önünde mutlaka isim oluyor koşan öğrenciler. Adlaşmış sıfatta bu öğrenciler içine giriyor. Koşanlar gibi oluyor. Tamamen fiil anlamını kaybedip sadece kalıcı isim olabiliyor. Gelecek, geçmiş, içecek, yiyecek gibi, yakacak, dolmuş gibi. Bunlar tamamen anlamını kaybedip fiil anlamını kaybedip kalıcı isme dönüyor. Burada çok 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 önemli bir start dikkatimiz var. Sıfat fiille kip eklerini karıştırma. Şimdi özellikle karışacak olanları ben sana söyleyeyim Mert Hocam. Mışmış. Niye? Mışmış hem bir kip eki hem ortaç, sıfat fiilin diğer anlamı ortaç, hem de ne olabilir? Kalıcı adı olabilir. Mesela nasıl olur? Hemen söyleyeyim sana. Kip mesela Mert bize gelmiş, tamam mı? Gelmiş, burada ne oldu? Yüklem.
Yüklem oldu.
Ortaç nasıl olabilir? Özellik anlatması lazım. Mesela yaşanmış olaylar vardı. Burada ne oldu?
Yaşanmış.
Yaşanmış. Kalıcı ad nasıl olabilir? Geçmişi, geçmişi unut derken dün anlamında kullandığında kalıcı ad olabilir. Aynı şey Mert Hocam ecek acak da olabilir. Bunda da kip olabilir. Ortaç olabilir ve kalıcı ad olabilir. Bunlar çok dikkatli ve anlatılması, yani öğrenilmesi biraz dikkat gerektiren şeyler Mert Hocam. Mesela kip ne olabilir?
Mert bize gelecek.
Evet, ya da akşama bize gelecek derken burada kip. Ortaç nasıl olabilir? Gelecek haftaya görüşeceğiz. Görüşeceğiz olabilir. Kalıcı ad nasıl olabilir? Geleceğini unutma. Mesela yarın anlamında kullanıyorum. Geleceğini unutma derken burada kalıcı ad olabilir. Peki aynı şekilde mezmaz tehlikeli, kip eki olabilir. Geniş zaman olumsuzu. O bir daha dönmez diyorum Mert Hocam. O bir daha dönmez. Burada kip eki.
Hocam çok içten konuşuyorsunuz.
Evet, değil mi? Çok böyle duygusal bir şey oldu.
Geçmişini unut. O bir daha dönmez.
Evet. Ee, peki ortaç nasıl olabilir? Ortaç. Ortaçta da şöyle olabilir Mert Hocam. Dönülmez akşamın ufkundayız. Madem şiirsele girdik. Dönülse, <laughs> dönülmez akşamın ufkundayız Mert Hocam.
Hocam bir mola verip öyle devam edebilir miyiz? Ben çok kötüyüm.
Yok, vakit çok geç. Evet, vakit çok geç.
<laughs>
Bu son fasıldır ey ömrüm. Nasıl geçersen geç diyor. Burada bak dönülmez akşam derken bir özellik, bir nitelik anlatıyor.
Of.
Peki bir de ne tehlikeli Mert Hocam? Şu R R tehlikeli. Bu da hem geniş zaman olabilir, kip eki olabilir. Peki nasıl olabilir Mert Hocam? Mesela olaylar Buna benzer diyelim. Benzer burada direkt geniş zaman ki peki ortaç olabilir Mert hocam.
Evet.
Nasıl olur? Benzer olaylar yaşadık. Olaylar yaşadık derken nasıl olaylar?
Benzer olan.
Benzer olaylar ki peki burada ortaç oldu. Peki o zaman hocam sen söyle. Tutmaz dillerim birden düzeldi.
Hocam şimdi düzeldi.
Pardon, dizlerimmiş hocam.
Evet.
Tutmaz dizlerim birden düzeldi. Düzeldi burada yüklem hocam. Dikkat et.
Evet. Nasıl dizlerim tutmaz dizlerim.
Evet, o zaman burada ne oldu? Ortaç diyelim.
Evet hocam.
Ortaç çok güzel. Dedemin dizleri tutmaz.
Hocam dedemin tutmaz yüklem.
Yüklem yüklemse direkt ki peki yani geniş zaman, o zaman çekimli fiil olur.
Evet. Çekimli fiil.
Koşar adımlarla yanıma geldi. Geldi direkt yüklem.
Nasıl adımlarla? Koşar adımlarla.
Süpersin Mert hocam. O zaman bu ortaç oldu. Her sabah mutlaka koşar.
Koşar yüklem hocam, çekimli fiil.
Çekimli fiil, süpersin Mert. Gelecek yıl şampiyonuz.
Ne zaman? Gelecek. Nasıl? Ge- gele- gelecek yıl.
Nasıl yıl? Gelecek yıl ortaç oldu. Seneye bize gelecek.
Çekimli fiil.
Çekimli fiil, süperiz. Yırtılmış pantolon ile dışarı çıkma.
Pantolon nasıl pantolon? Yırtılmış pantolon.
Evet, o zaman oldu ortaç. Sevdiği pantolonu yırtılmış.
Yırtılmış yüklem çekimli fiil.
Evet, ama burada sevdiği dı, di, du, dü'yü de gördüğümüz anda ne yapacaktık Mert hocam?
O da evet.
Atlayacaktık. Peki hangisinde sıfat fiile yer verilmiştir? Güveniyorum sana Mert hocam. Doğumun kabuğundan ölümün çekirdeğine geçtim. Var mı burada bir şey gözüne ilişen? An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş.
Doğumun kabuğundan ölümün çekirdeğine gittim.
Evet, ölümün çekirdeğine geçtim.
Kabuğundan
Kabuk isim, isim köklerinde olmazdı.
gitti. Evet.
Evet. Burada yok yani Mert hocam.
Burada yok.
Peki devrilen geceden sabaha bir rüya gibi aktım.
Nasıl geceden devrilen geceden.
Ya işte budur Mert hocam, harikasın sen, fiilimsiyi çözdün valla.
Hocam ben bu işi çözdüm ya.
Şimdi zarf fiil nasıl öğreneceğiz bunu? Ken, ben buna şöyle bir Made in İsmail Hoca, Kenyalı, Kenyalı Asiye, Kenyalı Asiye maden dağında, maden dağında ince, ince ipi görür görmez, bu genellikle R M S ikileme şeklinde oluyor. Koşa koşa, düşe düşe, düşe kalka, durmaksızın, <laughs> bütün ekler burada var. Durmaksızın ölürcesine, ölürcesine arakladıkça. Şimdi Mert Hocam, Kenyalı Asiye maden dağında ince ipi görür görmez koşa koşa düşe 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 kalka durmaksızın ölürcesine arakladıkça. Bakayım öğrenebileceğim mi?
Hocam bu cümle Kenyalı Asiye Maden Dağı'nda
Evet. Evet.
Ürkmez. Hocam nasıldı?
Ya maden dağında ince ipi görür görmez koşa koşa, düşe düşe, düşe kalka, durmaksızın ölürcesine arakladıkça.
<laughs> İnce ipi görür görmez. Oo hocam ben bunu ezberlersem Galatasaray'a girerim.
Tamam. Kenyalı Asiye maden dağında, bir daha hocam.
<laughs>
Kenyalı Asiye maden dağında ince ipi görür görmez koşa koşa, düşe düşe, düşe kalka, durmaksızın ölürcesine arakladıkça.
Kenyalı Asiye maden dağında görür görmez düşe kalka arakladıkça.
Evet, mesela dereyi görmeden paçaları sıvama. Mesela dereyi görmeden, madan meden.
Hmm.
Veya el elin eşeğini türkü çağırarak arar, arar, arak erek. Veya kol kesilirken parmak acımazken çocuklar konuşa konuşa yanımızdan geçti. A a konuşa konuşa.
Hmm.
Şimdi burada çok önemli. Nasıl sıfat fiilde iki görevde kullanılır diye soru çıkıyordu. Burada da diyor ki aşağıdakilerin diyor hangisinde ulaç bu arada diğer adı veya bağ, bağ eylem diye de çıkabilir. Hangisinde ulaç ya da bağ eylem ya da zarf fiil cümleye farklı bir anlam katmıştır diye sorar Mert hocam.
Hocam sıfat fiil ortaç.
İki anlam. Görevde evet, evet.
Aynen Serdar Ortaç'tan gelsin. Zarf fiil de ulaç. Kulaç atmaktan gelsin.
Ulaç, kulaç atmaktan gelsin, süper. İki anlam katar Mert hocam. Zaman anlamı katar ya da durum anlamı katar. Zaman için ne zaman sorusunu sorarız. Ne zaman? Durum için de nasıl sorusunu sorarız. Mesela sizinle İstanbul'a gelince görüşürüz. Ne zaman? Gelince zaman anlamı katmış. Veya küçükken güle oynaya e a hani şu var ya düşe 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 kalka güle oynaya okula giderdik.
Hı hı.
Nasıl giderdik? Güle oynaya şuradaki e a'lar cümleye durum anlamı katan birer zarf fiiller. Hangisinde bağ fiil cümle ötekilerden farklı anlam katmıştır? Bunu kesinlikle yapacağına inanıyorum. Onlar bu mahalleye taşınmadan herkesin huzurlu bir yaşantısı vardı. Burada zarf fiil taşınmadan nasıl bir yaşantıları vardı? Taşınmadan evvel, değil mi?
Evet.
O zaman bir durum mu anlatıyor Mert Hocam?
Taşınmadan.
Evet.
Taşınmadan diyoruz hocam zaman. Ne zaman?
Evet, zaman. Peki öyle mi diyorsun? Tamam, sana göre gidiyorum. Belgelerimizi tamamlayın vakit geçirmeden. Nasıl? Bak burada değil mi? Zaman geçirmeden durum.
Evet.
Adam kimseye sezdirmeden nasıl? Durum.
Sessiz sakin.
Sessiz sakin. Ne olacağını düşünmeden nasıl? Durum. Ama burada ne zaman? Taşınmadan evvel cümleye hangi anlam katmış?
Taşınmadan. Zaman.
Zaman anlamı katmış. Vallahi Mert hocam sen bu işi çözdün. Şimdi arkadaşlar geçen haftanın şampiyon sorusunun cevabına geldik. Bizden akıcılık, içtenlik, yoğunluk, özgünlük gibi kelimeleri istiyor. Bunların ne olduğunu biliyorduk. Bakalım. Onun denemeleri kendini okutturuyor. Elbette bunun temelinde kolay anlaşılırlık var. Kolay anlaşılırlık diyor.
Söz gelimi bir denemesine başlıyorsunuz. Bir de bakmışsınız ki sonuna gelmişsiniz denemenin. Ha, nasıl okuduğunu bilmiyorsun. Çok hızlı bir şekilde gidiyor o zaman.
Hmm.
Sözcükler bir kaydırak gibi kayıyor. O zaman akıyor değil mi?
Hocam akıyor.
Evet, o zaman akıyor.
Akıyor hocam.
Soluklanmadan okuyorsunuz. Demek ki bunun cevabı akıcılıkmış sevgili gençler. Umarım doğru yapmışsınızdır. Şimdi bu haftanın şampiyon startlayan sorusu hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır? Tılsımlı çocuğu saf aydınlığın, bu bir dizeler yan yana yazılmış, her an değişiyor dönüp uçarak ve gülümseyerek öyle derinden, her an başka şey ve hep kendisi. Her an değişiyor yelken gül kanat, defneler önünde şaha kalkan at, yaralı bir ceylan gibi bakarak uçuyor, duruyor, bekliyor. Çocuklar, bunun cevabını bekliyoruz. Startfen'le kalın, kampımızla kalın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Tayfa kendine iyi bak. Görüşmek üzere.